Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Colt kasıyoruz. Bugün full tek hesaplaşma oynayacağız. Şöyle kostümlerim var. Sonraki Colt kasışında hangi kostümle oynayayım? Siz karar verin arkadaşlar. Şöyle kostümlerimi gösteriyorum. Durdurup bakabilirsiniz. Ben bugün bu Colt kostümüyle oynayacağım arkadaşlar. Hemen maçlara başlayalım. Arkadaşlar sponsorluklar gelecek. Önceki videomuzda size gösterdiğim, önceki videolarımda daha doğrusu size gösterdiğim kanala abone olursanız sevinirim. Bu video zamanımız yeterse tekrar gösteririm arkadaşlar. O videoyu izlemeyenler olabilir. Buna Aga Edgar var, o bana atlarsa çok kötü olur. Şey var. Arkadaşlar Edgar'ın wasabisi var. Haritadan bir haritaya atlıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar aldım onu. Hayır. Arkadaşlar Colt. Ay ne Colt'u. Edgar atlıyor ve kesiyor bize. Keşke wasabisi olmasaydı. Ben niye heceleyerek konuşuyorum? Sormayın arkadaşlar. Canım istedi. İşte ben bir şey, aa ben bunu almamışım. Doğru, bana kutudan çıkmış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam edelim. Aynı aksesuar gibi arkadaşlar ya. Wasabisi de. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Şu duvarları kır ve Feng'i öldürdük arkadaşlar. Şu kutuyu da alalım hemen. Atlayalım. İnşallah karşımıza Edgar çıkmaz. Yılda pusan güzel. İşte Angelo var, sıkıntı. İki tane Angelo var, sıkıntı. Tamam, team olmamışlar. İyi bari time. Takım olmamışlar. Gel şöyle vuralım biraz, vuramadık.
Ben Angelo'yu nasıl öldüreceğim ya? Arkadaşlar Angelo çok güçlü bir karakter artık. Wasabi'si bir de acıyı ona şaşıyorum arkadaşlar ben. Acı ne alaka? Cehennem falan olması lazım arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Temel saldırısına üç ok atıyor. Dibine girince arkadaşlar tek atıyor. Böyle bir güç olamaz yani. Arkadaşlar karar verin, hangi şey kullanayım ünvanı? Wasabi Savaşçısı mı? Brawl Stars C E O'su mu? Tüm bu fikirlerinizi yorumlara yazın. Abi adam efsanevi, şaka gibi. Bir de tam dibimize çıkmış. Bizim şans. Abi bu ne, çok vuruyor, çok vuruyor arkadaşlar, çok vuruyor. Max var sıkıntı, Max var sıkıntı. Arkadaşlar böyle bir şans olamaz ya. Ciddiyim, böyle bir şans olamaz. Efsanevi tüm karakterleri fulllemiş adam. Yanımızda çıkıyor. Wasabi Max diğer taraftan çıkıyor. Çok saçma arkadaşlar. Böyle bir şans olamaz ya. Al bak, bu da efsanevi, tüm karakterleri full. Kodda bir şanssızlık falan var ha. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar time alıp keseceğim. Ulti dolduracağım ondan sonra keseceğim. Edgar'a vuralım. Edgar. Yanlışlıkla aksesuar bastım. Arkadaşlar Edgar'ı sıkıştırdık ve kestik. Güzel. on beşteyiz. Büyük ihtimal kupa gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben de o kostümü aldım ama bende Kenji yok. O yüzden kostüm öyle duruyor. Kenji çıkartana kadar öyle duracak arkadaşlar.
Video fikirleriniz varsa yine onu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu Piper'ı alırız inşallah. Arkadaşlar yendik. Sanırım onu ben öldürmedim. Penny'nin tareti öldürdü. Neyse arkadaşlar, kupa kasmaya devam. Bu video büyük ihtimalle kısa olacak arkadaşlar. Ama büyük ihtimal uzun da olabilir. Çok emin değilim.
Too pretty for pain.
A F K Mortis? Arkadaşlar A F K'ymış, çok güzel. Çok güzel bir kişi indirdik. Edgar gelmez inşallah. Burada eş var.
I'm too good.
Şu kutuyu alalım. Abi burada da Surge var, sıkıntı. Şu an karakterler sıkıntı. Arkadaşlar sen daha yani Mortis'i açmadın mı diyenler için ben o zaman Mortis yerine ilk seçimde Tara'yı seçtim. Normalde ben Mortis seçecektim. Arkadaşıma sordum, o Tara'yı seç dedi. Ben de Tara'yı seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu kadar fare ne? Ama neyse. Neyse. Arkadaşlar bende Colt'un hiper şarjı vardı. Ya var. on bir level değil. on bir levele yükselteceğim Colt'u. Altın yok, tek sıkıntı o. Arkadaşlar bunlar time olmuş. Adamsın Mortis. Arkadaşlar son anda kestik. <clears throat> Ölüyorduk arkadaşlar. Son anda.
Çok güzel. Arkadaşlar gaz var, Angelo var. Ben ne yapabilirim? Her şey çıktı çaldan arkadaşlar. Arkadaşlar gizemli beş yüz altın. En azından altın çıktı. Şunu da açalım arkadaşlar. Altın çıktı.
Oh, that's gotta hurt.
Neyse devam. Tamam. Şu Piper'ın kademesini geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün Piper'ın kademesi yirmi dokuz. Ben Colt'la otuz falan yapmak istiyorum.
Watch out, here I come.
Sık bir daha. Şöyle sıkmaz. Ben ona sıkacağım biraz sonra arkadaşlar. Bak. Sakinci. Hayır, wasabisi var. Şu Meg'in wasabisi ne işe yarıyor ya? Bakalım şimdi.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar Meg'i kıstırdık Spike'la. Ve Piper'a vuralım. Aga be, Spike öldü. Neyse arkadaşlar, net üçüncülüğü geldi. Piper'ı öldürürsek çok güzel olur. Baz var ha. Şöyle sıksam. Arkadaşlar Piper'dan uzun menzilimiz var ya. Evet arkadaşlar sıkıyoruz. Piper ölecek biraz sonra. Çok pis ulti kaçırdık. Neyse arkadaşlar Piper oradan sıkıştırdık. Abi bu ne? Sıkıştırıyoruz, adam ulti atıyor, şuna bak. yirmi sekize geldik. Arkadaşlar ben baktım da Piper otuz üçmüş ya. otuz üçe çıkartamayacağız büyük ihtimal bu video ama deneyelim.
Time for trouble.
Arkadaşlar güzel güzel vuruyoruz. Abi şu şu karaktere nerf gelebilir mi artık? Nerf müydü neydi işte, hatırlamıyorum. Çok acayip güçlü karakter ya. Nerf gücünü de azaltma mıydı hatırlamıyorum. He tamam, bu anlamayı. Şimdi Meg'in wasabisini yeni anladım. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Neyse kupa kaybetmedik. Güzel güzel ilerliyoruz ama ben bir, bir şeye bakacağım. Kaç kredi veriyor? yetmiş beş. Çok az. Devam. Arkadaşlar otuzuncu kademeye geldikten sonra şu sushi için savaşıyorduk ya. <clears throat> Ondan gireceğim. Ondan sonra da videoyu kapatmayı düşünüyorum.
Watch out, here I come.
Duvarları kıralım. Menzil açılsın. Sıkıntı Finx var. Normalde sıkıntı olmaz ama. Hayır, hayır. Hayır. Angelo var ya. Hayır. Abi ben o Finx'i nasıl öldüreceğim ama şaka gibi. Büyük ihtimalle Finx birinci olacak arkadaşlar. Abi kendi korkuyor. Ben artık ağzımı açmamak açmak istemiyorum. sekize getirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar o gösterdiğim kanalda Edgar bin kupa yapmış görüyorsunuz. Hemen o kanala bir daha bakalım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte kanal bu. Messi videoları falan paylaşıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, linkine falan buradan bakarsınız. Ben abone oldum arkadaşlar. Çok güzel içerikleri var. Siz de abone olursanız sevinirim. Abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar oyuna geçin.
Time for trouble.
Geldik arkadaşlar. Kupa kasmaya devam. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler için videonun şifresi Mecha Colt olsun. Aklıma ilk geleni söyledim arkadaşlar.
I'm too good.
Yorumlara Mecha Colt yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Aha Tara. Ananı satayım. Şarjörcüyü kesiyoruz. Güzel.
Watch out, here I come.
Sıkıştırdık ve kestik arkadaşlar. Şu Kenji'ye dikkat etmemiz lazım. Oradan da Edgar geliyor. Bir yerden Edgar geliyor. Bir yerden Kenji geliyor arkadaşlar. Böyle bir şans olabilir mi ya?
Brawn and beauty.
Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere sonraki videoda. Zaten hemen biraz sonra yeni videoyu atarım. Görüşürüz.